Cansız, şuursuz bir virüsün tüm savunma sistemlerini alt ederek canlı hücrenin içine sızabilmesi, hücreye ilettiği tek bir emirle hücrenin kendi sonunu getirmesini sağlaması hiçbir şekilde tesadüfle açıklanamaz. Bu üstün strateji virüse de atfedilemez. Nasıl ki herhangi bir kargo paketi için kendine ait bir aklı var denemezse virüslere de müstakil güç atfetmek büyük akılsızlık olur. Çünkü bir kargo paketini hazırlayan, içinde ne taşınacağına karar veren, güzel bir şekilde paketleyen, üstüne de teslim edileceği adresi yazan bir akıl varsa, virüsler de mutlaka böyle akıllı bir plan, program ve stratejinin ürünüdür. Moleküler seviyedeki hassas stratejilere bağlı böyle bir istila hareketi ancak adımları daha önceden hesaplanmış çok basamaklı bir planlamayı, genetik bilimin tüm detaylarına sahip olmayı, derinlemesine bir biyokimya bilgisini, atom seviyesinde moleküller arası etkileşimi, kuantum mekaniği bilmeyi gerektirir.